Bir ağaç düşünün. Dört mevsim yeşil yapraklarını dökmeyen, tüm kutsal kitaplarda ve mitlerde yer alan mucizevi bir ağaç. Ve bu ağacın bize sunduğu bir nimet düşünün. Kutsallığın, bolluğun, adaletin, sağlığın, zaferin, refahın, bilgeliğin, arınmanın ve barışın sembolü zeytin. Ve bunların en kalitelisi olan Gemlik zeytini.
Biz Gemlik zeytinini dalından siyahken topluyoruz.
Bizim için zeytin altındır. Biz kızımızı bununla gelin ederiz, oğullarımızı bununla askere yollarız.
Gemlik zeytini bu kalitesini körfezinden esen rüzgarlarına, havasına, toprağına, güneşine, ona evladı gibi bakan çiftçisine ve her aşamasında emeği bulunan kadınlara borçludur. Nasıl ki bir bebek aylarca emeklemeyi, sonra aylarca yürümeyi bekler, işte tam da böyledir zeytinin sofralarımıza gelmesi.
Hep zeytincilik işimiz. Dedeler, nineler, tarih zeytincilik. Zeytin bizim için oh veli nimet. Veli nimet, siyah altın.
Ağaçlardan binbir emekle toplanan zeytinler boylarına göre ayrıldıktan sonra sadece su ve tuzla fermante edilerek havuzlarda 6 ay bekletilir. Bu süreçten sonra havuzlardan çekilen zeytinlere Gemlik Ticaret Borsası laboratuvarlarında analiz yapılır. Bu analizler sonucunda coğrafi işaret kriterlerine uygun olanlar ambalajlanarak sofralarımıza ulaştırılır. Gerçek Gemlik zeytininin o muhteşem tadına siz de ulaşmak istiyorsanız, ürünler üzerindeki coğrafi işaretler logosuna ve hologramına mutlaka dikkat ediniz.